Merhaba arkadaşlar, yayına ve kanala hoş geldiniz. Car Dealer Simulator'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yatağa yatacağına karakter yere mi yattı? Uyumak için çok erken. Tamam. Efsanede param var bu arada. Videoyu YouTube'dan izleyen arkadaşlarımız beğenip abone olurlarsa bizi çok mutlu ederler. Aynı zamanda Twitch kanalına gelip burada görmüş olduğunuz mükemmel insanlarla harika vakit geçirebilir, hoş sohbetler yapabilirsiniz. Bazen artı on sekiz sohbetlerimiz de oluyor. Şaka yaptım. Artı on sekiz sohbetlerimiz olmuyor. Çok nadir. Galerimizi açıyoruz. Kepenklerimizi açıyoruz. Haydi bismillah işimize başlayalım. Pandamıza sarılalım. Ayımıza sarılalım. Minnoş minnoş. Şimdi gidiyoruz. Cafer yolun üstünde durma. Cafer beni deli ediyor ya. Hayır, tam Cafer'e sesleniyorum. Cafer orada yere yatıyor. Hocam bir dakika, kapı. Kendi dükkanımın kapısını açamıyorum. Alacak mısın hocam? Sabahın köründe araba almaya gelmiş ya. Bir karga bokunu yeseydi. Zaten almıyorsun. Bu saatte araba bakmaya geliyorsun ya. Memur tipli adam, gelme bir daha bu saatte. Almayacaksan gelme. Biz en son ne satıyorduk? Ben pahalı bir araba satıyordum diye hatırlıyorum. Ha tamam, burada bir saniye. Bundan satıyorum ben artık. Artık bundan satıyorum. Efsane. Helal be. Helal olsun abim. Hemen oradan yapıştırdın arabayı. Ben madem onu yapıştırdım, ben de şuradan zerrar satayım. beş yüzlüyü alalım, buraya koyalım. İnanılmaz zengin oldum ya gerçekten. Hatta ilk defa bir simülasyon oyununda bu kadar zengin olmuş olabiliriz. Maduan hoş geldin yeğenim. Nerelerdesin? Hayır, daha bir yere araba koymadan diğer bölgeleri alacağım. Şurayı aldım zaten. Birazcık daha biriksin de öyle alayım. Tahir Kaplan hoş geldin. Oh. Araba satarken bir araba daha satılıyordu. Arabayı koymadan araba satılıyor. Al altı yüze bunu buraya koy. dört yüze ne koyabiliyoruz? Onu Zerrari'den koyalım. Resim şey mi yapıyor acaba? dört yüz elli bin hemen. Tam YouTube'daki videonu izliyordum. Yayın başladı. Hadi bakalım. Allah'ım. Para üstüne para geliyor. Ya ben bu kadar zengin olmayı hak edecek ne yaptım? Keşke gerçek hayatımda böyle olsaydı.
Ya ben de araba koymadan araba satılıyor. Bu ne? Bugün bereketli başladı arkadaşlar. İsmin rengi değişmiyor. Nasıl gelirse öyle. Çıkıp girersen değişebilir sanırım. altı yüz bine bir tane de bundan koyalım. yüz elliye mi koydum? Şaka yapıyorsun. Hangisini yüz elliye koydum? yüz elliye koyamam. Hayır. Aman tanrım. Çok mutsuzum şu an. Şu an gerçekten çok mutsuzum. Ne güzel çok para kazanıyorum diye övür, övünürken Allah'ın tokadı işte, görüyorsun değil mi? Bu hayatta ne oldum demeyeceksin. Ne olacağım diyeceksin. Bir anda oto demircan batabiliyor işte. Hasan Aktaş hoş geldin. Bir anda çay simide kalabiliyorsun. Bak biraz önce İskender söylerim diye düşünüyordum. Çocuklara da İskender alacaktım. Cafer'e bir buçuk alıyorum biliyorsunuz. Gerçekten batıyorum ya. İkinci kere batıyor dükkan. Şey diyeceğim, ben hırsıza gidip bir para vereceğim. Geçen yayın bizi tokatlamıştı ama şu an bir şey yapmak istiyorum ya. Şansımı bir daha denemek istiyorum. Bugün kendimi şanslı hissediyorum. Bana bak çocuk. Bir daha beni tokatlarsan senin yüzünden polisler tarafından yakalanıyorum. Git buradan. Dövdüreceğim ben bu çocuğu vallahi bak. Zaten tokatladı beni. Çocuktan elli bin lirayı geri çıkartmam lazım. Aynen, Cafer korumalıktan daha çok yerleri temizleme üstünde çalışan bir beyefendi. Hadi al onu, iki tane koyayım. Onu alırsan iki tane koyacak param olacak. Al gitsin. Hadi al. Helalsin be. Seni unutmayacağım dostum. Buraya da bir tane bundan yapıştırıyorum. Zararımızı çıkarttık mı şimdi? Uy. Al onu. Takım elbiseli adam, al onu. Adamsın be. Kesin kara para. Haram parayla aldı da neyse. O zaman şeye gidelim. Cafer götünü mü kaşıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Lan buradan müşteri geçiyor. Biraz sola kay ya. Şu Cafer'i alıp bir yere koyamıyor muyum? Ne kadar çok insan var dışarıda. Uy oy. Ne oluyor? Chat kendine gel. Ha paralara. Biraz kazanıyoruz. Bak bak bak. Ablacım nasıl başardın o? Süper güçleri var ablanın. Hurdacı. Kardeşim bana bir elinde ne var gösterir misin?
kırk beş bine satıyor. Al bunu altmış bine satalım gitsin ya. Dükkanda araba kalmadı. Ben buraya gelene kadar her şey satıldı. Görkem hoş geldin. Abicim bak eline böyle güzel parçalar düşerse beni arıyorsun. Dükkanda şurada bir ara gel de çay içireyim. Karnını doyurayım sana, bir İskender alayım. Adam açlıktan cıpcılız olmuş. Abi oyunu bitirdin artık. Hayır daha bitmedi. Dükkanın diğer kalan yerlerini de almam lazım. Oto Demircan'ı büyüteceğim. Sonra Oto Demircan'a bir şube açacağım. Araba kalmamış. Çocuğum sen beni görünce mi oynamaya başlıyorsun? Bu sefer bunu satıyorum. Yuh paraya bak. iki milyon yüz bin. Oto Demircan aynen. Bak. Oto Demircan. Cıp cılız yeni kelime öğrendim. Cılızın daha da cılızı cıp cılız olur. Olmaz mı? bir iki. Oha ne çabuk akşam oldu lan. Evimize birisi geldi. Bu saatte evin kapısı çalıyor ya. Hocam bak bu araba efsane. Vuruğu kırığı çok. Çok diyorum ya. Yok diyecektim. Ya geçen YouTube'dan izlerken fark ettim. Yürüme sesi çok abartı değil mi? Bunu defalarca konuştuk gerçi de. O arabayı kim alıyor abi? Ludus oynadım, denedim, oynayamadım. Başaramadım. Ben onda bir başarısız oldum. Para kazanamadım. Açlıktan öldüm. Örselendim. Dayak yedim. Bir şeyler oldu. Bir olmadı oyun. Görkemcim yarım saatte olsun vurdurmalı bir şeyler açayım ben sana. Vurdurmalı oyun açayım ben sana. Ateş etmeli oyun. Eskiden first person shooter'lara öyle denirdi. Nasıl oyun istiyorsun? Ateş etmeli oyun. Silahlı oyun pardon. Silahlı ateş etmeli. Bir sonraki oynayacağımız oyunda şu an belirlemek ister misiniz çocuklar? Kepenkleri kapatıyorum, iyi hatırlattın. Abdullah ve Mert, siz olmasanız ben hep zarar edeceğim zaten. Şöyle güzelce bir uykumuzu alıyoruz. Dün gece otomobil galerisi soyulmaya çalıştı fakat başarılı olamadı. Kardeşim biz neredeyiz acaba? Biz Çin Çin'de mi açtık bu dükkanı? Kanser etme dokuz yüz doksan dokuz. Aynen baya baya para kazandım ya. Hiç hesapta yoktu yani. Kanser etme volüm. Dükkanımızın kepenklerini açıyoruz. Dükkanımızın başına geçiyoruz. İşimizin başındayız hocam. Yapıştır. Farkındaysanız şu dört yüzlükleri koyma gereği duymuyorum bile. Alıyorum. Burayı da alıyorum. Hadi bakalım. Şuraya da İki araba gelecek şekilde koyayım ya. Şuraya da koy. Buralara hatta ucuz dandik araba koyayım mı? Burada şey vardı. Şahin hangisindeydi? Şahin vardı. Çakal kasa koyuyorum buraya. on sekiz bin. Hala bunun çakal kasa olup olmadığını bana söylemediniz ama. Fakirler bölgesi abi, her gün çalmaya çalışıyorlar. Her gün birileri akşam şurayı patlatalım falan diye geziyor. Motorlarda ne var? Biz son motorlara bakmadık. Hadi bundan satalım bir tane. üç yüz bine satılıyormuş. elli bin kar ediyoruz. Fena değil. Allah'ım. Çakal mı çakar mı? Çakar kasa mı deniyor ona? Çakal kasa denmiyor. Ben onda mı yanlış biliyorum? Şu an çok rezil oluyorum değil mi? Çakar kasa mı deniyor ona? Aa, yüzde yirmi kar olmuş önerilen fiyatlar. Çakal doğru biliyorum işte. Ona izin vereceğim. Piç kasa denir. Oğlum nasıl paralar kazandım ben? Gerçekten inanamıyorum. Bu yayın oyun gerçekten bitiyor ya. Bu arada Medieval Dynasty diye bir tane oyun çıkmış. İstiyorsanız alalım mı diye soracağım size. altmış T L civarında sanırım. Orta çağda takılıyorsun. Bak galerinin her yerine müşteriler gidiyor. Orta çağda işte ev yapıyorsun, silah yapıyorsun. Ekincim hoş geldin. Selam ke. Neyse tamam, Ekin geldi şimdi. O konuları şey yapmayalım. Ondan sonra Hazreti Ömer bir gün yolda gidiyormuş. Abi Şahin niye koy sergi gibi dursun. Şahin'in nerede olduğunu bir bulabilsem koyacağım. Şahin'i ben bulamadım. Oniçan'da mıydı Şahin? Ambo'da mıydı? Ambo'da olamaz ya. Ambo'da efsane arabalar var. Bundan bir tane daha koyuyorum. Yuh, araba kalmamış. Peynir ekmek gibi araba satıyorum ya. Koy. Şaka yapıyorum Ekin'cim, bir şey konuşmadık. Böyle bir geyik yapayım dedim. Üst katı da açıyorum o zaman. Artık oyunda ekstradan satın almam gereken hiçbir yer kalmasın. Oha, daha burada alınacak yerler var. Bunu da al. Param var lan. Zenginim oğlum ben. Al bunu da. Şuraya ve şuraya. Pardon.
Müşt- buraya da koyayım da piçlik olsun. Müşteri buraya kadar yürüsün. Uf, pahalı araba koyacağım. Hızır gibi yetişti araba buraya. Gerçekten bir şey konuşmadık. We are rich man. We are fucking really rich. Fucking amazing rich. Buraya iki yüzlükten şundan. Para değil ya. Şunu satmasam da olur. Zaten ben hayvan gibi para kazandığım için sırf müşteriler şuraya kadar yürüsün diye koyuyorum bunları. Her şeyi satın aldım zaten. Birazcık öyle oldu ya Görkemcim. İnsan, para beni bozdu. Demek ki gerçek hayatta da zengin olsam para beni bozabilirmiş. Buradan bunu anladık yani. Efsane satılan. Bunun daha üstü bir araba yok mu? Şaka yapıyorum. Tabii ki de para beni bozmayacak çocuklar. Ve zaten asla öyle paralar da kazanmayacağız. Biz böyle küçük yayıncı, kendi halinde. Minnoş minnoş. O arabayı almak için gerçekten şu kata kadar çıktın. Bari al. Adamsın lan. Sen gerçekten adamsın kardeşim. Aşağıya in, sana çay versinler, kola versinler. Bana siyah verdi. Kola deyince Cafer anlamıyor. Silahtan an-, siyahtan anlıyor. Kırmızı cekette daha üst kata çıkmadı da aşağıda bir şeyler alıyordur. Benim sesim mi titriyor ya gerçekten? Ablacım Allah'ın sözü üstünde başında yok. Geleceğim buradan pahalı ne alacaksın sen acaba? Kırmızı ceketli ne oldu, niye alamadın? O arabada kırmızıydı, takılırdın işte. Çok merak ediyorum alacakmış ya. Arabaya elini sürme. Çiziyorsunuz sonra arabayı. Pasta cilasını yeni yaptırdık da getirdik. Geç abicim geç. Aşağıda araba kalmamış. Oha. Acayip satışlarımız var ya bugün. Sanki pazarda karpuz mu satıyorum, zerrari mi satıyorum belli değil. Kadın bak geldi bir de buna bakıyor. Lan üstteki ucuzdu bundan, onu alamadın, gelip bunu mu alacaksın? Şey de tam yolun ortasına oturdu bak. Deli Cafer. Yukarıdan bir şeyler satılıyor, aşağıya para akıyor.
Karpuz satar gibi Ferrari satıyorum. Hadi bakalım hocam. Lamborghini, Ferrari ne ararsan var. Çakal kasa Mercedes. Gel abim, her yol var bizde. İkinci el, birinci el. Hiç el. Noel. Aklıma toprağın efsane esprisi geldi. Eli olmayan Noel Baba'ya ne denir? Hayır öyle değil. Yayın ke devam ke. Suhbak gelmiş. Noel. Ama onu demeyecektim. Eli olmayan adama ne denir diyecektim. Siz de Noel Baba diyecektiniz. Toprak, kötü esprilerini sevmiyoruz. Eğer YouTube'dan tekrarını izliyorsan ne olur yayınımıza gelme artık. <laughs> Yayıncı kovan, takipçi kovan yayıncı. Allah'ım inanılmaz paralar kazanıyorum ya. Beatles yok değil mi? Bunda Beatles satmak isterdim şunu. Şu paralara bakar mısın? Gerçekten şu an oyunun sonuna geldim yani. Daha ne abi? Parayı harcayacağım bir yer kalmadı gerçekten. Uyumam lazım. Dükkanı kapatacağım hadi. Takipten falan çıkmam gerekiyor normalde. Kolsuz Noel Baba. Nasılsınız arkadaşlar bu arada? Yayınıma gelen güzel insanlar. Kepenkleri hemen indirmem lazım. Neocortex hoş geldin. Galeriyi kapattım. Kepenkleri indirdim. Hırsızlığa karşı korundum. Uyuyorum. Yine dükkanı soymaya çalıştılar mı? Dün gece otomobil galerisi soyulmaya çalışıldı fakat başarılı olamadı. Personel maaşları ödendi ve bana girip çıkan bir şey yok. Çünkü zenginim artık yani. Allah'ım zenginlik ne kadar güzel bir şey ya. Şunu bir kaydedeyim de ne olur ne olmaz. Oğlum her akşam galeriyi soymaya çalışıyorlar. Farkında mısınız? Adana mı lan burası? Şaka yaptım. Adanalı arkadaşlar sizi çok seviyorum. Ayıma sayıl, sarılıyorum. Pandama sarılıyorum. Pandanın eli bir taraflarına giriyor. Kepenk kapalıyken içeriden müşteri çıktı. Ve Cafer yolun ortasında oturuyor. Şahane personelim. Bir de ben bu, bu adama bir de maaş veriyorum ben. Gerçekten canım sıkılıyor. Oğlum yolun ortasından çekilir misin Cafer? Deli misin? Nesi? Tamam adın deli de. Cafer her yayın birazcık daha ortaya kayıyor ya. üç ay önce açıklanan bir şeyi öğrendim. Ne öğrendin? Adanalısın ve bunu üç ay önce mi öğrendin?
Nasıl gelişti Ekin? Onu bir anlatabilir misin? Böyle aile bireyleri toplanmış şey mi dedi? Arkadaşlar bir gelin, çok önemli bir şey konuşacağız. O zamana kadar kendini Çorumlu zannediyordun. Böyle baban üzülüp biz Çorumlu değiliz mi dedi. Kızım biz Adanalıyız aslında. Ya ya bunu nasıl üç üç aya kadar üç ay öncesinde öğrenmiş olabilirsin? Olayın nasıl geliştiğini ben merak ediyorum gerçekten. Daha önceden nereli zannediyordun ki? Ha bunu değil R'yi. <laughs> Ve bunu gerçekten üç ay nasıl? Çıkıyormuş, onu öğrendin. Sen kendini nereli zannediyordun? Ben şeyde üzülürdüm mesela, düşünsene babam geliyor diyor ki oğlum biz Sivas'ta değiliz. Orada arkadan Sivas'ın yollarına falan çalar, anladın mı? Ben böyle şöyle falan dururum. Ne diyorsun baba falan derim. Gerçi bizim kütüğümüz Ankara'ya alındı arkadaşlar. Teknik olarak bir yandan da Sivaslı değilim ama gen olarak Sivaslıyım. Evet. Ölüm sessizliği. O zaman Cafer'i izlemeye gidelim. Zaten paranın içinden geçiyoruz bir yandan. Oyunun satılabilecek en pahalı arabasını satıyorum sadece. Bunu kendini bildin bileli biliyordun, sonradan oldu. Burada kimse, benim yayınımda kimse Sivas'a laf edemez. Oh. İnanılmaz para kazanıyor. Ya fakir ablacığım sen niye geliyorsun her gün dükkana? Git bir duş al, müşterileri kaçırıyorsun. Şu kadını almayın artık içeri. Deli Cafer. Şu kadını almıyorsunuz artık. Gerekiyorsa panda dövsün onu. Şaka yaptım. Tabii ki kadınları dövdürtmüyoruz. Nasıl battık ya? Ha pan, panda dövsün. Abi maskota da para veriyorum. Bırak da birazcık dövsünler. R sekiz çıkıyormuş. üç ay önce açıklanmış. R sekiz ne? Biz olayı çok yanlış anlamışız. Ekin'e durduk yere yüklenmişiz. R sekizi bilmiyorum.
Yetersiz para mı? İyi, bundan satarım o zaman. Bir dakika, ben biraz önce oyunun en pahalı arasını ucuza mı satıyordum? Abi Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Oğlum neden bir dur bir şey satma demediniz? Ben orada dalga geçiyorum, eğleniyorum kendi kendime. Kamil Aytekin. <laughs> Süper para kazandığım bir oyunda nasıl batarsın? Çok güzel ya. Gerçekten çok güzel. Dükkan battı abi. Oto Demircan şu an battı. Şimdi YouTube'da hemen oradan sektirecekler yorumu. Şurada bir hata yapıyorum YouTube'da hemen. Abi onu da şuna satmıştın abi. Bunu da buna satmıştın. Demircan adını taşıyamadım. Oto Demircan'ı gerçekten batırdım. Yapacak bir şey yok. Neyse, şu abla şu arabayı satın alırsa inşallah kurtaracağız. Döner sermayeyi kurtaracağız inşallah. Ablacığım Allah razı olsun. Allah sana bundan kat kat daha iyilerini versin. Dükkanı kurtarıyorum şimdi. Nasıl bir gerizekalıyım gerçekten, nasıl bir gerizekalıyım. Şu arabayı nasıl, o arabayı bu fiyata sattım. Şimdi oynadığımız simülasyon oyunlarında ne öğrendik? Benden torbacı olmazmış. Otogalerici olmazmış. Border officer, gümrük memuru olmazmış. Oğlum benim başaradığım bir tane simülasyon oyunu yok mu lan? Gerçek hayatta da yapabileceğim. Tuvalet simülatör, bak onu başardım. Bence tuvalet işletmeciliği yapabilirim. Sonuçta herkes sıçar değil mi? Mert de beni gömmeye yer arıyor. Yo, senden çok iyi torbacı olur. Ulan istiyorsunuz ki sürüneyim, anladın mı? Hep böyle. Aynen, oyunda da hiç karışım yapmadım ki. Abicim Allah bereket versin, güle güle kullan o arabayı. Ben keriz gibi zarar ettim. Bir de diyorum ki peynir ekmek gibi araba satıyorum diyorum. Tam bir gerizekalıyım. Neyse, sıkıntı yok. Zararımızı karşılamaya başladık. Şimdi sadece bundan satacağım birazdan. Evet. Suh bak burada mı?
Bir şey soracağım kendisine. Güzel, iyi gidiyoruz. Torbacıların kazandığı para avukatlara gidiyor. Sen bu işten anlayan bir abimiz gibi duruyorsun Tahir. Bunları YouTube'a gidecek yayında söyleme de. Just Chatting'de konuşalım. Yep. O zaman bir, modelleri nasıl buldun? İki, bu Türk yapımı biliyor muydun? Üç, neden böyle bir simülasyon yapmıyoruz? Altı dakika kaldı. Tamam. Bundan sonra bir tek bunu satıyoruz. Dur bakayım lan, burada şey var mı? Ha. Beetle. Beetle tarzı bir araba var mı? Baksana şunlar hep texture. Çizgiler falan. Adam gibi modellenmemiş bile modeller. Geleceğin arabası değil mi bu ya B M W'de? Tahir belki de o işi yapıyordur. Tamam karakter bir dur artık. Mort satalım bir de. Ama ben Mustang varmış bak. Fastang ama Mustang değil Fastang. Hadi gidelim. Arabalarımızı yerleştirdik. Karakterin uyuması lazım. Bu yayını burada keselim. Yani bir saniye kepenklerimi bir kapatayım. Onu içime sinmiyor dışarıda kapatınca kepenkleri. Buranın benim olduğuna inanamıyorum. Tahir beni gömmeye gelmiş ya çete. Şimdi hazır mısınız? E tuşuna basıyorum. Karakteri uyutuyorum. Yine sağ üstte soygun haberi var mı? Dün gece otomobil garajı soyulmaya çalıştı fakat başarılı olamadı. Personel maaşları dün ödemedim ben zaten. Niye gene personel maaşı ödüyorum? Bütün parayı personele mi vereceğim? Kapının önünde yatan adama para mı veriyorum ben şimdi? Neyse oyunu kaydedeyim de. Videoyu YouTube'dan izleyen arkadaşlar beğenip abone olurlarsa bizi çok mutlu ederler. Aynı zamanda Twitch kanalına gelip bu güzel insanlarla harika vakit geçirme şansınız var. Bak mesela Tahir var, çok renkli. Beni torbacı yaptı çocuk resmen. Reklam izliyorsun şu an. Ekincim o reklamı izle. Evet, o reklamları izleyin ki bu çocuk para kazanabilsin. O reklamlar çok önemli.
Bir saniye. Hemen şuraya markımızı atalım. Hoşça kal YouTube.